Evet arkadaşlar, bugün sizinle Brawl Stars'ta Colette'i on ya da yirmi yapmaya çalışıyoruz. Az önce e, kaçık Colette aldım.
You just the right age to die young.
Şimdi hadi başlayalım.
You guys must be
Abone olup like atmayı unutmayın. Başla.
On.
Gel bakalım buraya. Kalpler gönderiyor size. Ya arkadaki ya. Neden orada, orada yarısı çıktı? Hataydı bu. Bekle. Ama ben seni görmüyorum. I see you diyor. Beni görmüyor, yalan atıyor. Dur. Hadi. Aa, adamın yürü lan. Bak seni öldürürüm çocuk. I see you. Gel lan. Güm. Hadi bakalım Tara mı Colette mi? Uy cana bak. Allah canıma bak. Yuh. Colette de kötüyüm bence. Kim bana karışırsa dalarım. Oyun bitti. Hesaplaşma küçücük kaldı. beş level oldu bile. Kaçık kaldı. Her adam öldürdüğümde kupa. I see you. Ben seni görmüyorum. Beni görmek mi lazım? Delice konuşuyor. Hoş. Oha, Juju deli. Juju. Allah rahmet eylesin Juju. Çank buralardadır. Aa, burada. Uy kafama atayım. Oğlum bak seni. Oha canı üç.
Golete, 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 golete. Oğlum gelin buraya lan. Kime karışıyorsunuz biliyor musunuz? Güm, güm. Bedava yük. Şu an üç kişi öldürmüş. Hadi bakalım adam. Adam bulmalıyız. Hadi adam yok ya. Adam korkudan.
I see you!
Adamlar bu sefer full bot. Mortis. En sevdiğiniz karakterleri yoruma yazabilirsiniz. Ben Edgar. Tara, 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 tara. Tara ben. Aha. Ayıcık abla. Abo. B T bir. Aa, kaç kaç. Oha aman herkes bana saldırıyor. Ben ayıcığına nasıl sıçayım? Canım doldu. Alayım şunu. Vallahi Nita Mita çıkarsa. Var ya. Nita şu an herkese avlıyor. Güm güm güm. Ölür müsünüz Ayıcık Bey? Heh, öldü ya. Oha, öldüm ben. Öldün sen. Ölmüyor. Ama ölmüyor. Tekrar oynayalım.
This is so cool!
Yardım edelim. Bak seni döverim ha. Allah. Onu sıyırmasaydım belki ölmüştüm. Durakla. Şu adam nerede? Şahs Bey.
Neden başıma atıyorsunuz?
I still love you.
Adam nasıl öldürebiliyor her zaman?
This is so cool!
Kulübüme katılın please. Please kulübüme katılın. üç bin kupaysanız kademli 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 üye hak ediyorsunuz. Galatasaraylı sen gel. Hadi biz başlayalım. elli abone olmamıza çok az kaldı. Colette'ye bak, üst seviye gelen karakterlere bak. Şu an Colette hiçbir şey başaramam. Frank Bey gider misiniz? Frank. Ya Frank ya bir peşimi bırakın ya.
I see you!
Görürsen gör, bana ne? Artık çift oynayalım.
This is so cool!
Oo, bu sefer bizim Colette çok güçlü olacak. Hmm. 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 Oğlum gelin lan. Bak ikiniz robot, siz hepiniz eşref. Ben de bir dalarım var ya Rosa. Bitti. Son maçımız on iki bin beş yüz. Yine bu adam benim takım arkadaşım. Yürüyemiyorum. Oo. Bir çok güçlü. Bütün canı çok az kaldı. Oo.
Sen Mortis'in. Mbappe. İptali. Güm adama. Baba. Canıma bak. Gel lan. Öldüm ama ya. on iki bin beş yüz oldu. iki yüz altın. Bu ne?
I see you!
Kit. Kit. Ben bu Kit'i öldürmek istiyorum. Kit benim korkulu rüyamdır. Hop benim. Abi lütfen vurma. Öldüm lan, adam ol lan.
Let the carnival of carnage begin!
Burada bir trunk varmış. Yokmuş. Ama trunk her ya. Güm güm. Mortis'in oyunu. Lütfen ölme. Lütfen ölme. Ama ya ölme işte ya. Sekiz olduk.
This is so cool! This is so cool!
Din din din. Çan. Lütfen öldürün. Bu sıçazını. Hop. Aa, ölmedi. Arkadaşını öldürmek nedir la? Ben nasıl öldüm ya?
Hayır. Tüm karıncalar kaçtı. Tren Tren boş kaldı.
This is so cool!
Lütfen kulübüme katılın. Ve on bin kupayı sen başkan yardımcısı açabilirsin.
This is so cool!
Düm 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 düm. Uzaklaştır onu. Yükümüzü almasın. Adam hepsini.
Best moment of my life!
Sevmeyeceğim. Bedavadan.
Moment of my life!
Sansasyonel. Vuracağım. Anam. Neyse değil. Ali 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 Ali. Adamın canı bir ya. Saymıyoruz işte. Ali Ali Ali. Ali her an bir yerden çıkabilir. Çünkü Ali için ben olsun. Öldüm yine. Üçüncü oldum.
This is so cool!
Muhammed.
Swamp Rock is ready to rock.
Ana. Bizim kardeşimiz Ali gelmiş. Gel lan. Ali. Neyse Ali bırakalım. Tabi de bırakmayacağız kardeş. Ali, Ali, Ali Serdar. Ali, Ali, Ali Serdar. Allah rahmet eylesin.
Oh, one for the collection.
Best moment of my life!
Gel. Shit. Allah. Sen yine birinci oldu.
I see you!
Ve son kademe.
This is so cool!
Gel. Gel. Oha. Uy. Aa, ölüyorum. Zehirleyici bir karakter olsaydım var ya. Ben ölmüştüm şimdi. Bir yanlış hatırlıyorum. Aa!
Every time!
Adam beni nereden gördü ya?
I see you!
Görmen mi lazım? Hadi üçlü yapıyorum. Birli, ikili ve üçleme yapıyorum. Bu ne lan, adamlar hepsi bot.
I see you!
I see you. Hmm. Lütfen peşimi bırakın.
I still love you.
Bıktım. Niye bizimkilere karışıyor ha? Lan arkadaş. İntikamımı ikisinden aldılar. Hadi vur. Dangı öldürün. Dang Allah rahmet eylesin. Dım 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 dım.
I still love you.
Ah le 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 ah le le. Bıraksaydın da ruhum öldürseydi.
Moment of my life!
Son maçımız. Kaçıncı olacağıma karar verin. Birinci mi olurum, ikinci mi, üçüncü mü? Bilen kişiyle verse atacağım.
I see you!
Ya adam beş oldu. Sana yardım. Yanlışlıkla ultimi kullandım. Lütfen yardım edin. Frank geliyor. İki arkadaşımı da yok eden Frank. Franco. Lütfen öldürün. Franco. Frank. Frank nerede ya? Frank. Frank nerede ya? Frank buradayım. Yok. Frank Bey. Adam ol lan. Öleceksin lan. Bir gün öldüreceğim lan. Frank git. Git Frank. Benim iki arkadaşım da değilsin yanlar sana. Frank! Öldüm Frank. Bu Phoenix'ler baya güçlü. Biz onların karşısında hiçbir şey yapamayız. Yapamadık. Hadi.
I see you!
Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Hadi bay bay. Abone ve like atmayı da unutmayın.